Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sevgili Daredevil'la beraber e, karınca oyunumuza şöyle bir bakacağız. Daha öncesinde de oynama fırsatımız olmuştur hep beraber bu oyunu. Ama yayın açmıştık. Yaklaşık sanırım bir buçuk saatlik bir yayındı. E, Underground Kingdoms e, The Ants oyunun adı. Birazcık zor da bir adı var. Türkçesi daha kolay olsa gerek.
Türkçesi yer altındaki karıncalar.
Türkçesi yer altındaki karıncalar. Şu oyunu e, daha öncesinde Türk kardeşlerimiz vardı oynayan bayağı bir. Aslında Türkler arasında da popüler bir oyun. E, Ve oyunun mantığı bildiğiniz Rise of Kingdoms'un karınca versiyonu olaraktan geçiyor. Yine bakın burada kendi yuvamızı görmüş oluyoruz ve etrafta farklı e, oyuncuları da aynı şekilde e, görüyorsunuz. Görüyor muyuz? Bunlar evet, farklı oyuncuları da görmüş oluyorsunuz. Farklı farklı oyuncuların belediye binaları, yani yuvaları var. E, ve e, bu oyuncularla beraber birlik kuruluyor. E, askerler çıkartılıyor. T bir, T iki, T üç karınca askerler var. Karınca komutanlar var. Bu tarzda bu mantıkta ilerleyen bir oyun.
Kısaca oyun, ya artık günümüzün oyunları standarda bağladı. Genelde bir gelişiyorsun, asker basıyorsun, işte uzay, orta çağ olur, karınca olur, hayvanlar olur, fark etmiyor.
Hmm.
Gelişiyorsun. Başka online oyuncularla beraber aynı haritada oynuyorsun. Belki haritalar arası savaşlar yapıyorsun. Gelişim vesaire. Ona dayalı bir oyun.
Yani diğer oyunlarda olduğu gibi yine V I P seviyesi sistemi bu oyunda da var. V I P on beşe kadar giden bir V I P sistemi var. Yine tabii ki balinaların, e, yatırdığı paketlerle, paralarla beraber size aynı zamanda ödüller geliyor. Ee, özel karıncaları burada görüyorsunuz. Bakın level bir, level on bir ki mavi olduklarını da bunların görüyorsunuz. Burada sarı karıncalar var. Ee, mor karıncalar ve aynı şekilde diğer oyunlarda olduğu gibi aslında aynı mantık yeşil karıncalar. Sadece bu oyunu birazcık daha farklı ve cazip yapan nokta, e, bu oyun mantığını, oyun konseptini böcekler üzerine uygulamış olmaları. Şimdi burada yeri geliyor kertenkele avlarına falan çıkıyorsunuz ya da hayvanları evcilleştiriyorsunuz. O tarzda bir mantığı var oyunun. Yuvamıza bir girelim. Bakın şöyle sağ alttan yuvamıza giriyoruz. Burada
Sincap falan da vardı dışarıda.
kraliçemiz var. Neyi vardı?
Sincap.
Yani evet, yani hayvanlar alemini keşfedeceğiz herhalde yavaş yavaş. Bu oyunda, e, oynayan Türk kardeşlerimize aşağıya Discord linkini koyacağım. E, özelden bana ulaşırlarsa bundan sonra bol bol bu oyunla ilgili arada sırada videolar çekeceğiz. E, hep beraber hem yeri gelir hesap incelemesi hem onların hikayelerini dinlememiz olsun. Bu tarzda içerikler beraber çıkartabiliriz. Bir tane kardeşimiz yayın sırasında ulaşmıştı bize. E, o kardeşimizle bir sohbet etme şansımız olmuştu. Bayağı bir oynayan Türk var çünkü, biliyorum bunu. Burada karınca yuvamızı görüyorsunuz, içini görüyorsunuz ve burada da binaları görüyorsunuz. Kaynak, e, koloni için su kaynağıdır gibisinden. E, ekstradan e, Sizin yuvanızın e, levelini burada atlatıyorsunuz bir şekilde. Mesela bu ne? At, a, e, atıcı kışlası diye yumurtadan çıkar. Buradan da asker eğitiyoruz değil mi? Asker değil mi senin bu? Asker.
E, o asker olması lazım. Oyunun şu tarafı güzel değil mi abi? Hep böyle hani böyle insanlar karınca kolonisi falan kurmak istersin ya böyle.
Hı hı.
Yani dersin ben kurayım falan. Böyle tüpler arası gezdireyim. Ya da hayvan koleksiyonu gibi işte. Yani koleksiyon deyince kötü gibi oldu da hani doğal bir habitat kurayım falan diye küçükken oynarsın. Bunu gerçeğe dökmüşler aslında.
Evet. Yani e, bir tık daha karıncalarla insanların ilgisi vardır. E, bir karınca evi hayal herkesin vardır. Yayın sırasında da konuşmuştuk. Çocukken hep böyle ilgilenmişizdir karıncalarla. Ben birazcık daha erken keşfetseydim bu oyunu çok e, bağımlısı olabilirdim. Yani bu tarz oyunlardan e, oynadığımız oyunlar çünkü çok oldu bu tarzda oyunları. E, bir nevi o bakımdan hafiften e, bir e, sıkılma durumu var. Ama onun dışında ilk keşfettiğim oyunlardan bir tanesi olsaydı çok fena bir şekilde bağımlısı olabilirdim bu oyunun. Belki zamanla yine bağımlısı da oluruz, belli de olmaz. Onu birazcık da zaman gösterecek. Şimdi sevgili Daredevil, bu yayını çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi daha öncesinde bu yayını yapmıştık. Bir, bir buçuk saat. Devamında bayram değil, seyran değil. Hani bunu tabii ki kısa versiyonu da yapacağız demiştik. Şöyle bir on on beş dakikalık versiyonunu ama Selim'in kanalına yapacağız diye konuşmuştuk. Ee, ama benim kanala yaptık. Hayırdır e, diye sorabilirsiniz. O gün oyunu oynadığımız zaman e, ben mobil dünyasındaki hoşuma giden oyunları AppGallery'e de iletiyorum zaten. AppGallery'e de oyunu ilettim. Ee, sanırım anlaşmaya varmışlar artık. AppGallery e, ve e, bu e, Underground Kingdom'ın, karınca oyunumuzun e, özel anlaşması bulunmuş bulunmakta. Artık AppGallery'e de bu oyun düştü ve bundan sonrasında da artık hani orada yeni yeni karınca oyunu ile ilgili yeni etkinlikler karşınıza gelecek. E, tir zamanla daha uygun fiyat politikalarıyla büyük ihtimalle karşı karşıya olacağız. AppGallery'nin Türkiye özel fiyat politikaları çok fazla var çünkü. E, bunun birazcık da duyurusunu yapmak için bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Aynı zamanda bundan dolayı diyorum zaten karınca oyunu ile ilgili düzenli videolar e, çekilecek ve bu oyunun detaylarına, ayrıntılarına, savaşlarına, etkinliklerine hep beraber göz atma şansımız olacaktır. Bundan sonrasında da e, mesela mesela yakın zamanda AppGallery'e gelen etkinlikten size bahsedeyim. Bu zaten tüm mobil oyunlara gelmiş olan bir etkinlik. Hani ne tarzda e, size katkıları oluyor. Onun üstüne şöyle bir duralım.
Yani Huawei ya da AppGallery diyelim. Abi büyük bir fark yaratıyor. En azından Türkiye'de oynayan oyuncular için. Ha, diğer firmalara göre bir fark oluşturuyor. En azından hani diğer e, firmaların fiyatları çok daha ekstrem olduğu için, çok daha yüksek olduğu için Huawei orada bir nevi Türk oyuncuların yanında gibi duruyor şu an. Yani oyun oynayacaksanız da e, buradan yararlanmak, özellikle Huawei'den oynamak daha doğru olur.
Yani biz şu an tekrar bir oyun oynayacak olsaydık herhalde öyle oynardık, öyle açardık.
AppGallery'den başlardı çünkü fiyatlar neredeyse yarı yarıya oluyor. Tabii her oyunlarda bu geçerli değil. Anlaşma yapması gerekiyor oyunlarla. AppGallery ile e, mesela e, Rise of Kingdoms'ta bir anlaşmaya varamadılar bu fiyat politikaları konusunda. Rise of Kingdoms bu konuda bir tık daha katı. Karşı tarafın bir nevi e, oyunların da ne söylediği de önemli. Hani şey dediler çünkü bana, Rise of Kingdoms'un fiyatları arttı dediler bana. E, ben bunu e, AppGallery'ye sordum. Hani fiyatlar artmış diye. Yani Rise of Kingdoms'a anlaşamıyoruz dediler. Yani anlaşamıyorlarmış. Bundan kaynaklı e, orada Rise of Kingdoms'taki fiyat politikaları maalesef diğer e, platformlarla aynı ilerliyor. E, Muhteşem Cuma e, etkinliği var. Biliyorsunuz ne zamandan beri devam ediyor. yirmi altı Kasım e, bu ne zamana kadar devam edecek? beş Aralık'a kadar da devam edecek bu etkinlik. Örnek olarak siz her altı yüz lira ve üzerinde harcama yaptığınız zaman size yüzde otuz Huawei puan geri geliyor. Yani harcadığınızın yüzde otuzunu geri alıyorsunuz bir nevi. E, üç yüz T L ve altı yüz arasında harcama yaparsanız yüzde yirmi beş, e, üç yüz T L'nin altında yaptığınız diğer tüm harcamalarda ise yüzde yirmi Huawei puan, e, size kar olarak geliyor. E, bu süreç zarfında tabii her zaman bu etkinlik olmayacak. Ne zamana kadar demiştik? beş Aralık'a kadar devam ediyor. Ve en çok harcama yapan kullanıcılara cihaz çekilişleri yapılacak. Scale üçten iki yüz adet, e, MatePad T on'dan yetmiş adet, FreeBuds Studio'dan otuz adet, Watch üç, Watch üç saat ki bizde de var. Ama bizdeki Watch iki idi galiba, değil mi Selim?
Aynen.
E, bu saatler çok tatlı saatler. Süresi on beş yirmi gün şarjı gidiyor ve, e, su geçirmeyen gerçekten çok kaliteli saatler. Ben bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Saatleri, Huawei'nin saatleri gerçekten çok kaliteli. yirmi beş adet geliyor. E, Mate View G T'den on beş adet, Nova dokuzdan yirmi adet ve MateBook X Pro on yediden beş adet e, alıyor. En çok harcama yapan oyuncular. Yaptıkları harcamaya göre tabii ki bu cihazları alıyorlar. E, bu e, harcamalar kırk dört bin T L ile başlayıp dört bin T L ile yüz yetmiş beş bin T L arasında alacağınız ödüller değişiyor yaptığınız harcamaya oranla. Ve aynı zamanda bu tarihler arasında yaptığınız her dokuz T L'de bir bir çarka katılabiliyorsunuz. Günde yirmi tane katılım hakkınız var. Ve bu çarkı felekten, e, günlük ve haftalık internet kazanabiliyorsunuz ve sekiz T L'lik, otuz T L'lik, e, AppGallery kuponları yine kazanabiliyorsunuz ve aynı zamanda yine bu çekilişlerde size Huawei puanı dağıtıyor AppGallery diyerekten, e,
Harca harca kazan diyoruz biz buna.
evet, harca harca kazan etkinliği diyoruz e, biz buna. Tekrardan diyorum, Karınca Oyunu ve AppGallery arasında bir anlaşma başlamış bulunmakta. E, bu anlaşmayı da sizlere ben duyurmuş oldum. Lütfen Karınca Oyunu oynayan kardeşlerim, e, bana özelden ulaşsınlar. Onlarla beraber, e, Karınca Oyunu'nun devam videolarını çıkartabilelim, e, ve bu oyunu tanıtalım ve hem de Türk oyuncu sayısını da arttırmış olalım diyelim.
Var mı sevgili Daredevil eklemek isteyeceğim bir şey?
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Ödüller gayet güzel. Oyun gayet güzel. Oyun oynayan arkadaşlar bizi yorumlarla desteklerse veya farklı fikirlerini belirtirse sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.
Be- beğeni bırakırsanız çok çok sevinirim. Eyvallah.